Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle bu güzel şalın, cepli şalın yapımını paylaşmak istiyorum inşallah. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Oldukça e, güzel oldu. Çok farklı ve değişik bir örgü oldu arkadaşlarım. E, dediğim gibi sever ve beğenirsiniz inşallah. E, şimdi hemen yapımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu kısmı buradan başladım arkadaşlarım. E, bu arada kullandığım ilk etapta kullandığım tığım şöyle göstereyim, dört buçuk milim bir tığ arkadaşlar. İpim de Himalaya Mona isimli bir ip arkadaşlarım. Bu şekilde batik bir ip kullandım. E, toplamda dört tane ip e, kullanmamız gerekiyor. Hatta dördüncü ipten bu kadar kaldı. Şimdi onunla da bu cep kısmını sizinle yapımını paylaşacağım. Ee, daha sonra bu modeli e, daha önce de paylaşmıştım arkadaşlarım sizlerle. Şöyle göstereyim yakından. Ee, ama yine burada burayı yaparken tekrar e, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle başlamak için kırk tane zincire ihtiyacımız var. Ve kalın e, tığ ile başlıyoruz arkadaşlar. Bu gösterdiğim dört buçuk milim tığla başlıyoruz. kırk tane zincir çekiyoruz ve daha sonra modeli e, o bir gösterdiğim videodaki gibi e, devam edip gidiyoruz. Burada toplamda üç tane ip kullandım ben. Epeyce de uzun bir e, şal oldu arkadaşlar ve kalın bir dokuya sahip. Bakın kesinlikle şu kış günleri yaklaşıyor. E, asla üşütmeyecektir diye düşünüyorum. Ve bir de değişiklik olsun diye bu şekilde cep yaptım. Şimdi bu cebin yapımını sizlerle burada paylaşacağım. Diğer tarafa birlikte yapacağız ve burayı da artık nasıl keseceğiz, kaç sıra yapacağız onu da sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle şöyle bakın, ilk başlangıç yerim burası. Diğerine altına devam edip gidiyorsunuz zaten. Hemen alıyorum. Bir de ince tığımı da alıyorum. Dediğim gibi kırk zincir üzerinden başlanıyor ilk etapta. Dolayısıyla üzerine toplamda kırk tane, bakın şu şekilde ilmek alarak ilkinden başlıyorum. kırk ilmek alarak ikili trabzan şeklinde başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim öncelikle. Üzerine alıyorum, hemen yanından başlıyorum ve kırk tane ikili trabzan buraya yerleştiriyorum arkadaşlar.
Şöyle boşluklara ya da şu e, gördüğünüz zincirlerin içerisine yapabilirsiniz. Biraz gevşek yapın ki böyle büzmesin arkadaşlarım burada. Hemen gevşek gevşek şöyle ikili trabzanlarımızı yapalım ve diğer tarafa geçelim arkadaşlar. Evet, on yedi sıra bu şekilde yapalım ve artık modelimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, on yedi sıra ikili trabzanlarımızı tamamladıktan sonra şimdi şuradaki görmüş olduğunuz modeli koymaya sıra geldi. Hemen onu da bakın on yedinci sıranın sonuna geldiğimizde üzerine alıyorum. Hemen yanındaki yere giriş yapıyorum. Üzerine alıyorum. Yanındaki yere giriş yapıyorum. Üzerine alıyorum. Yanındaki yere giriş yapıyorum. Normalde modelimiz bu şekilde değil arkadaşlar. Modelimiz yukarıda da i yazan yere basarsanız orada görürsünüz. Ve şimdi normalde modelimiz şu şekilde. Bakın hemen aldım. Üzerine aldım. Aşağıya indim. Aşağıdan aldım. Ve tekrar bir üst, bir yanındaki yerden alıyorum. Normalde bu şekilde yapmamız gerekiyor. Ama cep kısmı toplayacağı için bunu şimdi her kutucuktan bir tane alarak yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Üzerine alıyorum. Hemen giriş yapıyorum yanına. Bu şekilde. Sonra üzerine alıyorum yanından, üzerine alıyorum yanından. Ve bunları birlikte topluyorum. Sonra üzerine aldım. Aynı kutucuktan bir defa bu şekilde yapıyorum. Şu alttan almam gerekeni yandan alıyorum arkadaşlar. Cep kısmı toparlasın diye. Üzerine aldım. Tekrar üzerine aldım. Şu şekilde bir daha alıp yan taraftan da alıp ilmeği çıkartıp topluyorum. Üzerine alıyorum. Yandan alıyorum. Bir yandan alıyorum ve bağlıyorum. yirmi tane bundan yapacağız arkadaşlar. Buradaki sayımız yirmi olacak. Evet, sona geldim bakın. Sonra da aynı şekilde topladım ve çekiyorum. Şimdi burada bir zincirle sabitledim. Geri dönüyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın tam burası oldu şu şekilde. Şimdi birer tane kenarlardan azaltarak şu şekilde on dört tane modelimiz kalacak şekilde devam edeceğiz. Şöyle bakın, üzerine alıyorum, yanına giriş yapıyorum şu şekilde.
Modelimiz normalde bu şekilde arkadaşlar. Üzerine alıyorum, aşağıya iniyorum şöyle ve tekrar üzerine alıp bir yana geçiyorum ve bağlıyorum arkadaşlar. Üzerine aldım. Yanına giriş yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum, aşağıya iniyorum. Tekrar üzerine alıp buraya bağlıyorum. Ve hepsini birlikte çekiyorum. Ve bu işlemi devam ettiriyorum. Yanlardan birer, birer tane kesiyorum. Şam, tam bu cep ağzımız arkadaşlar on dört sıra. altı sıra bu modeli uyguluyoruz. İkinci sıranın sonunda da yine bakın aldım buradan. Tekrar üzerine alıyorum. Aşağıya iniyorum arkadaşlar. Ve tekrar üzerine alıp hemen şu kenardan giriş yapıp şu şekilde topluyorum hepsini birlikte. Şimdi geri dönüyoruz. Üzerine aldım arkadaşlar. Giriş yapıyorum ilk yerden. Üzerine alıyorum. Tekrar aşağıya iniş yapıyorum. Tekrar üzerine alıp şu ikisinin arasından giriş yapıyorum. Ve hepsini birlikte çekiyorum. Buralardan birer tane azalıyor arkadaşlarım. Ve sayımız on dörde geldiği zaman artık bırakıyoruz. altı sırada tamamlayacağız onu da. Çünkü yirmi tane takmıştık zaten şeyini. Şimdi şu iç kısımdan da alabilirsiniz. Daha güzel duruyor. Şöyle hemen bakın aldım bir. Hemen aşağıya indim iki. Hemen üstten aldım üç. Tekrar bu şekilde devam edelim arkadaşlarım diğer tarafa kadar. altı sıranın sonunda bu yapmış olduğumuz sıralar e, sayısı on dörde düşecek arkadaşlarım. Şöyle hemen buradan da alıyorum ve çekiyorum. Yine sona geldik. Üçüncü sıranın e, son sırasını da bu şekilde aldım ve kenardan yine giriş yapıyorum arkadaşlarım. Şöyle şu şekilde tuttum ve hepsini birlikte çekiyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Geri dönüyorum ve üç sıra daha bu şekilde yaparak artık cep kısmını da tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şuraya giriş yaptım bakın. Aldım alttan. Tekrar üzerine alıp hemen yandaki yerden giriş yaparak alıyorum.
Evet arkadaşlarım, bu sıranın da sonuna geldik. Bakın şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi sonuncuyu, on altıncıyı yapıyorum bu sırada. Bir sırada yapıp sayımızı on dörde düşüreceğiz. Ve artık cep işlemini de tamamlamış olacağız. Bu da bizim son sıramız olacak arkadaşlar. Evet, üzerine aldım yine. Hemen giriş yapıyorum. Üzerine alıyorum, aşağıya giriş yapıyorum. Üzerine alıyorum. Yandan giriş yapıp çekiyorum arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldiğimizde tam on dört tane bu şekilde yapmış olacağız. Bu birinci sayılıyor arkadaşlarım. Bu aşağıdan bakın şu uyumu sağlamak için, yani şu anda birinciyi yaptık. İkinciyi yapıyoruz şu anda. Bu şekilde üzerine aldım. Hemen devam ediyorum. Hızlıca sıra sonuna gelelim. Evet, bakın sona da geldik. Şimdi buradan da bağlıyorum bu şekilde ve bir zincir çekiyorum. Ve bu kısmı da bu şekilde tamamlamış oluyorum arkadaşlarım. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. Ve hemen bunun artık dikimine, birbirine ekleme işlemine geçebiliriz. Hemen şöyle bunu buradan artık koparalım. Evet arkadaşlarım, şimdi gördüğünüz gibi bu kısmı da tamamladıktan sonra buradan ben bunda yedi sıra şeklinde ikili trabzanlarımı e, altta bıraktım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci sırada hemen çeviriyorum. Zaten oraya da farklı bir renk gelmiş. Hemen şöyle tuttum. Bakın burada şöyle de bakın. Aynı zamanda buradakini de görün. Şöyle tutuyorum arkadaşlarım. Tuttum ve şu ucundan başlamak üzere şöyle şuradan iğne yardımı ile şu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Şöyle tutalım. Şu şekilde.
Şöyle ikisini tutup ikiye katlayıp hemen bir yana geçelim. Evet, bu şekilde de saçaklarını takıp gelelim arkadaşlar. Evet, buranın da püsküllerini taktıktan sonra bakın şalımız tamamlandı. Ee, giyecek olana şimdiden güle güle kullanmasını diliyorum. Ee, muhtemelen kızım kullanacak. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel, uzunca, böyle kalınca bir e, şal oldu arkadaşlarım bu. Şöyle çevirip de kullanabiliriz burasını. Şöyle göstereyim. Dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.